Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yumuşacık baget görünümlü poğaçalar hazırladım. Ben iç malzeme olarak peynir ve maydanoz kullandım. Siz isterseniz kıyma, patates de kullanabilirsiniz. Arzuya göre değişebilir. Görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı ve yumuşacık. Evet ve şimdi hemen tarifime geçiyorum. Karıştırma kabımın içerisine beş yüz gram unumu alıyorum. Ortasını hafif havuz gibi açacağım. Ve tam ortasına bir tatlı kaşığı instant mayamı bırakıyorum. Ve bunun üzerine bir yemek kaşığı toz şeker, iki adet yumurta kullandım. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Yani iki yumurta akı ve bir yumurta sarısı var hamurun içerisinde. Ve şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Ben birazcık fazla aldım elime. Hepsini kullanmadım. Ve bir su bardağı ılık süt. Hepsini karıştırma kabıma aldım. Yavaş yavaş yoğuruyorum. Bu arada arkadaşlar instant maya veya kuru maya ikisini de kullanabilirsiniz. Yaş maya kullanacaksanız da yirmi beş gram kullanmanız gerekiyor. Bunu da söylemek istedim. Ben yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle birazcık daha süt ilave ettim. iki üç yemek kaşığı kadar yeterli geldi. Hamurumu birazcık toparladıktan sonra üzerine elli gram kadar tereyağı ilave ediyorum ve hamuruma güzelce yediriyorum. Yani koca bir yemek kaşığı kadar tereyağı oda ısısında olacak. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Ve yoğurmaya devam ediyorum. İyice hamuruma yedireceğim tereyağını. Evet ve şimdi hamurumu tezgahıma alıyorum ve beş dakika boyunca tezgahımda hamurumu güzelce yoğuruyorum. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum ve şimdi hamurum iki katı büyüyene kadar dinlenmeye alıyorum. Ve ben de iç malzemesini hazırlayacağım. Evet, ben iç malzeme olarak beyaz peynir ve bol maydanoz kullandım. Siz arzu ettiğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi tezgahıma çıkarıp birazcık havasını alıyorum. Ve daha sonra dokuz eşit parçaya bölüp bezelerimi hazırlayacağım. Ve şimdi baget poğaçalarımı hazırlamaya başladım. Diğer bezelerimin üzerini streç filmle kapattım. Üzerleri kurumasın. Şöyle uzunlamasına bezemi açıyorum. Evet, peynirli iç harcımdan şöyle hamurumun uç kısmına yerleştiriyorum. Bol maydanozlu, bol beyaz peynirli harcımdan şöyle güzel her tarafa gelecek şekilde peynirlerimden koyuyorum. Evet ve şimdi poğaçamı kapatıyorum. Şöyle bir ucundan tutup içe doğru kıvırıp birazcık yapıştıracağım. Açılmasını istemiyorum çünkü. Ve tekrardan bir tur döndürüp yine şöyle uç kısımlarını yapıştırıyorum ve diğer tarafına çevireceğim. Bu taraf alt kısma gelecek. Ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimin üzerine alacağım. Ve diğer bezelerimi de aynı işlemlerden geçireceğim.
Evet, baget poğaçalarım hazır. Şöyle on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası verdim. Biliyorsunuz bir adet yumurta sarım vardı. Onun üzerine şöyle iki yemek kaşığı süt ilave ettim ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Ve daha sonrasında bıçak yardımıyla poğaçalarımın üzerlerine kesikler atacağım. Şöyle içerisinde peynir ve maydanoz görünsün istiyorum. Bu arada fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım, ısınıyor. Poğaçalarımın üzerlerine kesikler attıktan sonra hemen fırına göndereceğim. Pişme süresi fırından fırına gerçekten fark ediyor. O yüzden üzeri ve altı kızarana kadar pişirin ama çok uzun sürmüyor, onu da söyleyeyim. yirmi yirmi beş dakika yeterli gelecektir. Ama tabii ki de siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Daha pişmeden çok lezzetli görünüyorlar gerçekten. Ve şimdi fırına gidiyoruz. Evet, kontrollü bir şekilde altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Ve sonuç muhteşem. Mutlaka deneyin derim. Pişman olmayacaksınız. Yumuşacık, bol iç harçlı, e, harika bir tarif oldu. İç harcını dediğim gibi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Evet, böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.